Evet değerli arkadaşlar. Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada olan çok değerli misafirleri, çok değerli dostları, gençlik kollarımızın değerli mensuplarını, kadın kollarımızın değerli mensuplarını, e, partimizin üyesi olan değerli yol arkadaşlarımı, partimizin e, üzerinde çok fazla emeği olan genç kardeşlerimizi, kadınlarımızı, bir kez kadınlarımızı ve her şeyden önemlisi bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan değerli basın mensubu arkadaşlarımı ve tabii ki sevgili ilçe başkanımızı ve değerli il başkanımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Adaylık başvurum için aile ocağına geldiğimde gördüğüm ilgi ve alaka beni gerçekten çok mutlu etti. Başta başkanımız olmak üzere ilçe başkanımız, emeği geçen ve bizi bugün yüreğini açarak bizim yanımızda olan, bizleri yalnız bırakmayan, bana sahip çıkan siz değerli dostlarım da saygı ve sevgiyle bir kez daha selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Değerli dostlar, otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olmak için aday adaylığı başvuru dosyamı il başkanımız Sayın İsmail Cem Akyol'a teslim ediyorum. Ülkemize, Bartın'ımıza ve partimize hayırlı uğurlu olsun. Partimizin yetkili organlarının, örgütümüzün ve üyelerimizin vereceği karar doğrultusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı olarak inşallah tekrar hemşerilerimin karşısına çıkarak onların vereceği destek ve katkılarla seçilerek bir kez daha belediye başkanı olarak Bartın'a ve Kadirşinas halkımıza hizmet etmenin mutluluğunu yaşayacağım inşallah. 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 Halk için, halkla beraber hizmet anlayışı için bilgim, birikimim ve tecrübemle Bartın'a Layık olduğu hizmetleri sunabilmek için varım. Geçmişte Bartın için çok şey başardık. Cumhuriyet Meydanı, Kemal Samancıoğlu Müzesi, Sebze ve Meyve Toptancı Ali, Gazhane Parkı, Belediye Başkanlığı binası, Kavşak Suyu ve Bahçecik Suyu arıtma tesisleri, sokak düzenlemeleri, parklar, altyapılar, üst yapılar. Bugün yine nerede kalmıştık diyerek yola çıkıyoruz. Sevdamız Bartın, tecrübemiz var, bilgimiz var, ekibimiz var, gücümüz var. En önemlisi arkamızda Bartın halkının sevgisi var. İnşallah yine hep birlikte Bartın'da tarih yazıp herkesin yaşamaktan mutlu olduğu bir kenti birlikte yaratacağız. Çıktığımız bu hizmet yolunda önce Allah'ıma sonra halkıma güveniyorum. Bartın'da yaşayan herkesi eşit ve adil bir biçimde kucaklayarak ayrıştırmadan, ötekileştirmeden birlik ve beraberlik içerisinde onların hak ettikleri hizmetleri alabilmeleri, yaşanabilir bir Bartın'ı onlara sunabilmem için adayım. Bartın sevdasını içinden eksik etmeyen, Bartın'ın hak ettiği yere gelmesini isteyen herkesin desteğine ve katkısına ihtiyacım var. İnşallah hep birlikte el ele, gönül gönüle bu Bartın'a, güzel Bartın'ımıza ve Kadir Şinas Bartın halkına hizmet etmenin mutluluğunu hep beraber yaşarız. Sizlere inanıyor, sizlere güveniyorum. İnşallah hep birlikte yeniden bir tarihi birlikte yazacağız. Bartın'ın Bartın'ın geleceğinin güzel olmasında hepinizin katkısı olacak, hepinizin yardımları olacak. Buna yürekten inanıyorum. Çıktığımız bu hizmet yolunda Allah bizleri mahcup etmesin. Amin. Yolumuz ve bahtımız açık olsun. Amin. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Bartın seninle gurur duyuyor.
Bartın seninle gurur duyuyor. Bartın seninle gurur duyuyor. Bartın seninle gurur duyuyor.
Bartın seninle gurur duyuyor.
Ben, ben de Sizlerle gurur duyuyorum. Kadir Şinas Bartın halkıyla gurur duyuyorum. Gerçekten bu Bartın halkının hakkı ödenmez. Bana iki dönem belediye başkanlığı, dört dönem milletvekilliğini verdi, sundu. Allah yardımcı oldu ama onun ötesinde de her zaman söylediğim, önce Allah'ıma sonra halkıma güveniyorum dediğimde halkım beni mahcup etmedi. Onlar Kadir Şinas. Onlar gerçekten her zaman doğrunun, dürüstlüğün ve çalışanın yanında oldu. İnşallah bundan sonra da aynı e, düşüncelerle, aynı güvenle bizlere destek ve katkı vererek önümüzdeki yapılacak seçimlerde inşallah yüzümüzün akıyla tekrar belediye başkanı olarak Bartın'a hizmet etmenin mutluluğunu yaşarız. Gurur, gurur duyulacak Bartın halkı ve sizlersiniz. Evet değerli basın mensubu arkadaşlarım, e, sorunuz varsa cevaplayayım ama yoksa bir kez daha bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu adaylık açıklamamda e, bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Basın emekçileri olarak her zaman bizlerin yanında oldunuz, partimizin yanında oldunuz. Bir kez daha bu nedenle size en içten teşekkürlerimi ediyorum. Aynı zamanda sizlerin vasıtasıyla bizi izleyen değerli vatandaşlarımıza da, halkımıza da sizlerin vasıtasıyla sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bütün halkımın her şey gönlünce olsun. Bütün dilekleri onların gerçekleşsin.